Sevgili izleyenlerim, Türkçe'ye önem verenlerim, güzel konuşmaktan hoşlananlarım, bunun için size videoda söylediğim gibi boğumlanma alıştırmaları vereceğim. Yani bu akıcılığı sağlayacak. Şimdi önce alıştırmayı ağır ağır okuyorum. Burada eğer bu sesleri tam net çıkaramıyorsanız dişlerinizin arasına kalem sıkıştırarak tam bir boğumlama çalışması yapabilirsiniz. Şimdi bakın. Abana'dan Adana'ya, abarta abarta, apar topar, ahlatla ağdalı avuntucu Ahmak Ahmet'in abandanlıklarını aparanlardan Acar Abdullah ile akıllı Abdi akşam akşam bize geldi. Bunu ağır okudum. Şimdi gittikçe hızlandırarak okumamız gerekiyor. Abana'dan Adana'ya abarta abarta, apar topar, ahlatla ağdalı avuntucu Ahmak Ahmet'in avandanlıklarını aparanlardan Acar Abdullah ile akıllı Abdi akşam akşam bize geldi. Evet, bunları sürekli tekrarlayarak bu alıştırmaları konuşmada, sözcüklerde, cümlelerde akıcılığı sağlayacağız. Kolay gelsin.